Merhaba. Bu videoda Şeytan Mortis'in bütün efektler ve pinlerini göstereceğim.
Oyun içi görünüş.
Deneyelim.
Mischievous mayhem.
Oyun içi görünüş. Uzun atak. Normal atak. Mavili efektler çok iyi. Ulti.
Bringer of beastly bats. Carve and conquer.
Çok havalı. Hiper'e geçelim.
Cleave through flesh and bone.
Çok heybetli. Renk seçenekleri.
Your soul is now my servant.
Bu en iyisi. Pinlere geçelim.
I am darkness incarnate.
Varsayılan.
<laughs>
Mutlu. Ağlayan.
Betrayal! Welcome to your eternal slumber.
Kalpli.
Your soul is now my servant.
İyi değil.
I'm mortified. Your spirit is forfeit to the abyss.
Özel. Renk seçenekleri. Alkış. Gelelim benim görüşüme. Atış ve ulti efektleri on bölü dokuz virgül beş.
To the depths with you!
Hiperi Buzzilla'dan sonra en iyisi.
Fly free, my demonic pretties.
Öbür hiper kostümleri göre kötü ama bence kostüm on bölü yüz. Ama kostümde bazı hatalar var. Mesela hiper basınca dönüşüm geçiriyor ama hiper bitince eski haline dönüyor.
Handsome harbinger of doom.
Özel alacağını da çok iyi. Kuru kafa çıkıyor.
Feel my unending wrath!
Edgar'ın hiper kostümünden daha iyi. Not: bu videoda tamamen kendi görüşümü belirttim.
Feel my unending wrath!
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Atar mısın?